Kız çarşambaları kurulan?
Samalcılar neydi?
Ay ne Akça...
Akçabuk değil orası.
Dur Akçabük diyorum değil. Dur ne pazarıydı o?
Samal.
Çok da pahalıya aldım.
Aydın bir tane boya çıktı, o rafı biraz düzelttim onu.
Pahalıya aldım bir de.
Kaça?
Bunu.
1 lira mı yoksa? Yok artık.
Anne.
5 lira. Bedava.
<laughs> Ama tam dön bakayım.
Aydın'ın bir tane o eski boyu.
Ha. <laughs> Evet işte şahane.
Nasıl? Şey, hep, ay hep diyorum işte, ben hiç almam diyorum öyle şey.
Ben anama hep alırım. Almaz mıyım?
Hakikaten almam.
Anne bileziklerin. Ha, sen çok böyle takış takış oldun.
İşte o hediye. Akşamüstü takıyorum. Şey Aydın'ım, bak boya çıktı bir tane, o eski boyadan pahalı raftan.
Evet. Kaç numara?
Numarasını gör.
Bakarım ben şimdi.
İndirdim ben şimdi kolayda bir bak.
Tamam bakarız.
Aman onu atarım zaten, kullanmam. Hemen.
Ay öf denmez ama vır vır. Beni yedin, komşuları da yedin.
Ben yemedim ki.
Öf denmez ama vır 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 vır.
O makarnadan alacaksın mı? Makarnadan alacaksın mı?
Çok anne çimdikleme.
Makarnadan. Biraz tuzlu tuzlu. Bak ona göre.
Aa,
Peyniri tuzlu.
üzüleceğim bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Üzüleceğim ama.
Ne oldu kız? Biri mi öldü yine?
Yok öyle olsa söyler miyim böyle?
Ne oldu?
Benle ilgili.
Konser mi iptal oldu?
Yok anne niye olsun?
Ne bileyim ben, üzüleceğim.
Bak koluma.
Ne oldu? Düştün mü?
Evet anne.
Ne? Bir arabadan mı?
Kaydım. Hayır.
Nerede?
Kaydım.
Nerede?
Balkonun orada benim.
Çıplak tabii yapıyorsun, ayağını terlik giy.
Yalnız artık ben yemek yapıyorum. Günlerdir yemek yapmıyorsun. O yüzden yarın bir sürü yemek var.
Yarın ne?
Daha ne yapacağız? Balık var ya bir de.
Yarın balığı yapalım.
Yarın balığı yaparım ben gelip.